Van Gölü tüm ihtişamıyla, etrafındaki dağlarla, tepelerle insanı hayran bırakır kendine. Bu muhteşem coğrafyada boylu poslu ak kavaklar uzanır gökyüzüne. Rüzgar, dalları arasında ahenkle dans ederken salınan ak kavaklar baharı müjdeler bizlere. Kavak bu, her yeri sever sevmesine, her yerde kök salar salmasına da bazı yerleri yurt edinir kendine. Van derler, güzellikler diyarı bu kente. Söğütgiller ailesinden gelen ak kavaklar 40 metreye kadar uzayabilir. Gövdesindeki beyaz parlak kabuklar uzun yıllar dayanır tüm zorluklara. Gövdesi, kabuğu, yaprakları birçok derde devadır. Irmak kenarlarına dikilen kavaklar erozyonu önler, toprağı korur, kollar. Anadolu'nun dört bir yanında yazmalara, halılara, kilimlere motif motif işlenir kavaklar. Dallarından takılar yapılır genç kızlara, başları göğe ersin diye. Yeni doğan bebeklerin beşiğine kavak dalı yerleştirilir, hayata sağlıkla kök salsın diye. Van Gölü'nden süzülen bahar meltemi, ak kavakların yaprakları arasında eşsiz bir melodiye dönüşür. Sürekli tekrarlanan bu namelerde şehrin manileri, efsaneleri, anıları yer alır.